Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan da anladığınız üzere sizlere böyle ufak bir vlog çekmek istedim. Çok da heyecanlıyım. Böyle ilk kez vlog çekiyorum. Kanalımın ilk vlogu bu. Nasıl olacak ben de hiç bilmiyorum. Ama umarım güzel olur. Güzel görüntüler çıkar. Şöyle sizinle bir gün geçirelim istedim. Bilmiyorum ikinci güne sarkar mı? Henüz emin değilim ama ilerleyen vakitlerde hep beraber görmüş olacağız. Kek yapacağım arkadaşlar ve benim keklerim güzel olur. Bunu kendim söylemiyorum tabii ki. Yani ben de güzel olduğunu düşünüyorum. Ama çevremdekiler de öyle söylüyor. Mesela ailem de çok beğeniyor. Hatta 2-3 gündür benden istiyorlar kek yap vesaire diye. Onu yapacağız beraber ve onu yaparken de size taçtan aldığımız kek kalıbını göstereceğiz. Döküm kek kalıbını. Bizimkisi rüzgar gülü diye mi geçiyor sanırım. Rüzgar gülü olan modeli. Yine yaparken sizlere göstereceğim. Gerçekten arkadaşlar yani ben de çeyizime alacağım. Kesinlikle yani taç olmasa bile bir döküm kek kalıbı kesinlikle edinin çeyizinize. Çünkü müthiş yani. Hani denediğinizde diğer o eski tip kek kalıplarının farkını anlayacaksınız. Yani direkt şak diye düşüyor. Ben yine de riske atmamak için az buz yağlıyorum ama hiç yağlamayan da varmış. O şekilde deneyip direkt şak diye düşüren de varmış. O şekilde yani gerçekten çok büyük kolaylık ve lezzeti de farklı oluyor. Gerçekten bunu da söyleyebilirim size. Çünkü aradaki farkı gayet iyi biliyorum. Lezzeti de müthiş oluyor. Bir de size benim yaptığım tarifi de vereceğim. Onu da söyleyeceğim. Yani o tarifin de çok büyük katkısı var. O tarif de çok güzel, böyle çıtır çıtır. Şimdi kendime bir kahve yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra beraber makarna suyunu da koyalım. Şeyi de göstereyim şimdi. Onu da çıkartayım. Kek kalıbını. Onu söylemiştim zaten. Şöyle göstereyim. Bizimki dediğim gibi taçtan rüzgar gülü döküm kek kalıbı diye geçiyor. Rengi de çok güzel. Beyaz renkte. Farklı markalarda farklı renkler de var tercih ederseniz ama bunun rengi çok sade ve gayet şık duruyor beyaz olarak. Şöyle. İçi de şöyle gördüğünüz gibi bildiğiniz döküm. Şimdi bu kettle'a bir su koydum. Bu yine kaynasın. Makarna suyunu koyalım beraber. Makarna yapacağım tencereyi de çıkartayım.
Acaba bulgur pilavı mı yapsak? Ben bulgur pilavını çok seviyorum ve güzel de yaparım. Böyle çok fazla yemek bilmiyorum ama öğrendiklerimi geliştirip güzel yapmaya çalışıyorum açıkçası. Onu da kendimi geliştirdiğim için güzel yapıyorum. İki model var ama bilemedim hangisini yapsam. Normalde ben şunu çok seviyorum. Şu küçük kesme diye mi geçiyor? Boncuk. Ha, küçük boncuk makarnayı daha çok seviyorum. Ama bir de şöyle var, kalem makarna. Bu da güzel oluyor aslında ama böyle farklı bir tarif mi denesek bugün beraber acaba? Şöyle farklı bir makarna tariflerine bakayım istiyorum. Eğer böyle istediğim damak tadıma uyan bir şey bulursam onu yapacağım. Eğer bulamazsam da şey diye düşündüm. Makarna salatası yapayım diye düşündüm. Buz salatası diye de geçiyor galiba. Hani bu garnitürlü olandan. Ben onu çok seviyorum. Böyle 7/24 yiyebilirim. O tarz bir şey yapayım istiyorum. Bakalım bir tariflere bakacağım. Eğer güzel bir şey bulamazsam. Ben çünkü böyle çok değişik sosları sevmiyorum arkadaşlar yani. Ben böyle YouTube'dan bakıp yapmayı seviyorum açıkçası. Çoğu kişi de bu şekilde yapıyor. Güzel de olduğunu söylüyor. Benim de mesela şu ana kadar deneyip kötü dediğim bir şey olmadı. Eğer böyle benim gibi çok fazla yemek yapmayı bilmiyorsanız ve bu evlilik sürecindeyseniz bence korkmayın. Ben başlarda çok korkuyordum. Hatta bir ara şey diyordum. Yemek kursuna falan giderim ben ya, nasıl yapacağım falan diyordum. O dereceydim. Ama şimdi yani çok rahat içim, her türlü her şekilde hallolur. Baka baka yani neler neler yapıyorlar. O konuda şeyden de şanslıyım. Nişanlım da çok şeydir böyle bu konularda nasıl desem bana yardımcı olacak bir insan gerçekten. O konuda da çok şanslıyım. Allah'ıma şükürler olsun. Yani böyle elinden her iş geliyor denir ya, gerçekten nişanlım o şekilde. Yani bir şey yap desem ya da bana yardım et desem gerçekten yapacak birisi. O yüzden o konuda da şanslıyım biraz. Evet arkadaşlar, şimdi ben şu boncuk makarnayı yapmaya karar verdim. Neden ona karar verdim onu da söyleyeyim. Böyle tariflere falan baktım ama yani benim dediğim gibi damak tadıma uyan bir şey bulamadım. O yüzden ben de dedim ki en çok böyle makarna salatasını seviyorum, garnitürlü olan. En azından farklı bir tat da olmuş olur içinde. Onu yapayım dedim. Şimdi bir bakayım garnitür var mı yok mu diye. Tabii ki şansıma varmış. Bunu kullanacağız. Böyle garnitür hazır konserve çok iyi oluyor. Uğraşmamış oluyorsunuz ekstra. Şimdi kek kalıbımı şöyle bir kenara alayım.
Şimdi makarnamız kaynadı arkadaşlar. Ben bunu bir süzeceğim. O kaynarken şöyle garnitürleri de süzdüm ben. Şimdi makarnamızı güzelce süzelim. Şöyle süzgeçle hemen süzeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi bu kaba makarnamı aldım. Bu biraz böyle soğuyana kadar biz o sıra yoğurdu hazırlayalım. İsterseniz sarımsak da ekleyebilirsiniz ama ben şu an sarımsak eklemeyeceğim. Ama sarımsakla da çok güzel oluyor. Bu garnitürler haricinde turşu da koyabilirsiniz böyle küp küp doğrayıp. O da gerçekten müthiş oluyor. Ben aslında turşulu daha çok seviyorum ama bizde şu anda olmadığı için koyamıyorum. Ama turşuyla bir deneyin eğer denemediyseniz. Gerçekten turşuyla çok güzel oluyor tadı. Tamamdır. Şimdi bu birazcık soğumaya dursun. Biz o sırada kekimizi yapalım istiyorum. Ben <laughs> en çok onun için heyecanlıyım. Çünkü gerçekten bayılıyorum. Şuraları bir şöyle toplayayım ben. Ondan sonra hemen geliyorum. Şimdi kekin malzemelerini çıkartacağım arkadaşlar. Bu tarifte 3 tane yumurta kullanıyoruz bu kek için.
Ben şimdi malzemeleri hazırladım ve geldim. Şimdi şöyle biraz yakına çeksem mi size acaba? Yani daha mı iyi olur? Yumurtalarımı önce bir karıştırıyorum şeker eklemeden. Yumurtalarımı karıştırdıktan sonra bir su bardağı şeker ekliyorum. Şöyle ki benim tarifimde bir su bardağından biraz fazla yazıyor. O yüzden bir tık daha şeker ekleyeceğim ben. Ama onu yemek kaşığıyla ekleyeceğim. Buraya bir su bardağı kattık. 2,5 yemek kaşığı daha şey ekliyorum, şeker ekliyorum. Öyle söyleyeyim size. Bunları da iyice birbirlerine karışana kadar, şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Buraya dikkat edin. En önemli çırpma kısmı bu. Çünkü şekerin iyice erimesi gerekiyor. Şeker iyice erimezse böyle kıtır kıtır ağzınıza gelir ve hoş bir şey olmuyor o zaman. Yani kekin tadı kötü oluyor. Daha sonra zaten ikinci güne kaldığında da o şeker iyice gün yüzüne çıkıp böyle şekerlenmiş gibi oluyor kek. Evet, şu anda benimki tamamen homojen bir hale gelmiş oldu. Daha sonra üstüne sütümü ekliyorum. Süt olarak yarım su bardağı süt kullanıyorum. Yarım su bardağı süt, bir çay bardağı, buna dikkat edelim. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Bunları yine bir karıştırıyorum homojen hale gelene kadar.
Aslında şunu söyleyebilirim. Mesela bazı tariflerde yoğurt diyor kekin yerine. Gerçekten eğer bir günde yoğurt da deneyebilirseniz deneyin. Yoğurtla süt yerine yoğurt koyduğunuz zaman kekin tadı çok daha güzel oluyor. Yani onu bir denemenizi öneririm. Ben genelde muffin yaparken onu deniyorum. Ve gerçekten tadı, kıvamı olsun sütten daha iyi oluyor. Yani aynı şey diye düşünüyorsunuz ama gerçekten öyle değil. Yoğurt o keki kıvamını, tadını daha da güzelleştiriyor. Ben şu anda yoğurt eklemeyeceğim. Sütle yapıyorum ama eğer denerseniz yoğurtla deneyin. Benim bu tarifimde süt söylediği için ben sütle yapıyorum. 2 su bardağı un koyacağım ben. Şimdi kabartma tozumu ve vanilyamı koyuyorum. Eğer kalıbınızdan dolayı ya da hani diyorsanız ki ben ne yapıyorsam yapayım kekim düzgün bir şekilde kabarmıyor ya da kalıbım kötü o yüzden kabarmıyor diyorsanız bunlardan ikişer tane koymanızı öneririm. O zaman çok güzel bir şekilde kabarıyor. Ben şu an zaten kabardığı için öyle bir adım uygulamayacağım. Yani kabartma tozundan 2 tane, vanilyadan 2 tane. Bu arada kabartma tozundan 2 tane koyup vanilyadan bir tane koyarsanız kekiniz acımsı olur. Çünkü bildiğiniz gibi kabartma tozu acımsı bir tatta. Yani keki kabartayım derken tadını kötü yapmış olursunuz. Kabartma tozunu ne kadar ekliyorsanız vanilyayı da o kadar eklemenizi öneririm. O zaman eşitlenmiş oluyor. Yani bir fark olmamış oluyor. Bu arada kekin kıvamı nasıl olacak diyenler olabilir. Yani böyle ne çok katı ne de çok sıvı. Yani tam orta kıvamda olması gerekiyor. Zaten tarife uyarsanız unu, sütü, yağını vesaire tarife göre koyarsanız kekiniz tam kıvamında olacaktır. Şimdi ben bu aşamada tarçınlı kek yapacağım. Bir bakayım, eğer fındığım varsa fındıkla da yapabilirim. 2 çay kaşığı. Şimdi şu dövülmüş fındığımı ekleyeceğim.
Sonradan eklediğiniz her şey sizin damak tadınıza, zevkinize kalmış bir şey. Ben bu tarifi böyle tarçınlı fındıklı sevdiğim için bu şekilde yapıyorum. Evet, benim harcım hazır arkadaşlar. Şimdi bunu kek kalıbına aktaracağım. Demin de gösterdiğim gibi zaten şöyle taçın, döküm, rüzgar gülü kek kalıbına bunu aktaracağım. Bu arada fırınınızı bu keki aktarırken hazırlayabilirsiniz. 160 derece 40-45 dakika diyor ama bana 160 derece az geldi. Yani hani 160 derecede olmuyor. Ben genelde işte 170, 180, yani genelde 180'de ayarlıyorum fırını. Evet arkadaşlar, şimdi kekimiz gördüğünüz gibi böyle oldu. Bunu fırınımıza alıyorum. Dediğim gibi 180 dereceye ayarladım ben. 45 dakika kadar bunu pişireceğim. Bakalım nasıl olacak. O sırada ben diyorum ki makarnayı ayarlayalım. Siz ne dersiniz? Tabii önce şuraları bir toplasam gayet güzel olacak. Şöyle. Makarnayı aldım arkadaşlar. Şöyle hazırladığımız yoğurt vardı burada biliyorsunuz. Bunu şimdi güzelce dökeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi garnitürlü makarna salatam hazır. Rus salatası diye de geçiyor diye biliyorum ama biz makarna salatası diyoruz genelde. Şöyle ve tadına baktım, gerçekten çok güzel olmuş. Bence yoğurdun içine mayonez katmayı atlamayın. O gerçekten çok daha güzel bir tat veriyor. Kekimiz de pişiyor. Kek olduğu zaman tekrar sizi bir güncellerim. Kekimiz 45 dakika sonunda böyle oldu. Çok da güzel kabardı. Şimdi bunu ben çıkartacağım. Şöyle biraz çekelim. Şöyle tutarak çıkartıyorum buraya. Çok güzel oldu. Şimdi bir de deneyelim bakalım. Şeye nasıl çıkacak? Onu da size göstereyim. Bir tabağa çıkaralım bakalım nasıl olacak.
Evet. Gördüğünüz gibi bir iki sallamaya hemen çıktı. Şöyle kalıbı da göstereyim. Hemen size kekimi göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani şuna bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki. Mis gibi oldu. Gerçekten mis gibi oldu. Bu kalıptan almayı düşünürseniz ben <laughs> yani kefil olabilirim gerçekten. Çünkü müthiş, yani müthiş çıkartıyor. Ben çok beğendim. Şöyle tekrar göstereyim kekimi. Gördüğünüz gibi. Leziz oldu arkadaşlar. Gerçekten. Bu tarifi bence illaki deneyin. Sadece kekimi yiyeyim istiyorum. Bu videoyu bence burada kapatalım. Size sabah söylediğim gibi çeyiz listesi çıkartacaktım aslında ama şu an başka işlerim çıktı bilgisayarda. O yüzden bence bu videoyu kapatalım. Hem çok da uzamamış olur. O şekilde. Şöyle kekimi tekrar göstereyim. Şöyle. Mutlaka bu tarifi deneyin derim ben. Vlogum bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah vlogumu beğenmişsinizdir. Ben devamının gelmesini çok istiyorum. Umarım siz de beğenip devamının gelmesini istersiniz. Ara ara böyle vloglar çekmeye çalışacağım izinli olduğum günlerde. İnşallah bir kusurum olmamıştır. Bu ilk vlogum. O yüzden olduysa da lütfen kusuruma bakmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok çok seviyorum. Hoşça kalın.